Shut up and sit down.
Herkese merhaba, ben Burak Görkem Tuncabayın. Kolay İngilizce Dersleri serimizin yirmi dokuzuncu bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle have, has, have got, has got ifadelerini öğreneceğiz. Have, has, have got, has got sahip olmak anlamına geliyor. İngilizce'de sahip olduğumuz şeyleri ifade ederken bunları kullanacağız. E, have de has de aynı anlama sahip. Sadece hatırlarsanız he, she ve it öznelerimizde fiilimiz S takısı alıyordu. O yüzden he ve she öznelerinin sahip olduğu şeylerden bahsederken have yerine has'i kullanacağız. S takısı aldığı için. Örnek cümleler üzerinden konuyu size anlatacağım. Have de has de bir fiildir. Hatırlarsanız cümlemizi kurmak için öncelikle bir fiile ihtiyacımız vardı. Burada cümlemizin fiili have, yani sahip olmak. Kim sahip? Ben. I have. Ben sahibim. Ben neye sahibim? I have a big problem. Büyük bir probleme sahibim. Peki ben bu cümleyi soru cümlesi halinde yazmak istersem ne yapacağım? Cümlem yardımcı fiille başlayacak. I öznesinde yardımcı fiilim hatırlarsanız do'ydu. Do you have? Sen sahip misin? Do you have a big problem? Sen büyük bir probleme sahip misin? Cevabım yes. I have a big problem. Evet, ben büyük bir probleme sahibim. Ya da no, I don't have a big problem. Hayır, ben büyük bir probleme sahip değilim. Olumsuz yaparken özneden sonra don't yardımcı fiilimi kullanıyorum. Peki altı çizili olan ifadeyi sormak istersem ben neye sahibim ya da sen neye sahipsin diye soracağım. What do you have? Bakın burada fiilime soruyorum. I have, ben sahibim. Ben neye sahibim diye soruyorum, değil mi? O yüzden what soru ifademle yapacağım sorumu. What do you have? Sen neye sahipsin? Cevap a big problem. Kısa cevap bu. Uzun cevap da I have a big problem. Sorularımı sorarken öznemi you olarak değiştirdim. Niye? Çünkü cevabı I ile verebilmem için, ben diye cevap verebilmem için birisi bana sen diye soru sorması lazım. Sen diye sorulan sorulara I ile cevap verilir. Sonraki örneğimize bakalım. He has a different style. Burada have yerine has'i kullandım. Niye? Çünkü he, she ve it öznelerinde fiilim S takısı alıyordu. Bu yüzden have yerine has'i kullanıyorum. O farklı bir stile sahip. A different style. Bunu soru cümlesi yapacağım şimdi. He, she ve it öznelerinde fiilim S takısı aldığı için yardımcı fiil olarak do'yu değil does'ı kullanıyordum. Does he have a different style? O farklı bir stile sahip mi? Yes, he has a different style. Ya da no, he doesn't have a different style. Burada size hatırlatmam gereken bir nokta var. Yardımcı fiilimde S takısı olduğu zaman fiildeki S takısını atıyordum. Bakın soru cümlesinde does olduğu için fiildeki S takısını attım. Yani has kullanmadım, have kullandım. Aynı şekilde olumsuz cümlede de doesn't olduğu için ve yardımcı fiilde S takısı olduğu için has değil have kullandım. Şimdi altı çizili olan ifademi sormak istiyorum. O neye sahip diye soracağım. Neye? Ne soru ifadesi what'tı. What'la başlıyorum cümleme. Daha sonra he öznesindeki yardımcı fiilim olan does'ı yazıyorum. What does he have? O neye sahip? Neye sahip? A different style. Farklı bir stile sahip. Ekranımı temizliyorum ve farklı örneklerle devam edeceğim. She has long brown hair. Öznem she olduğu için yine have yerine has'i kullandım burada. O sahip. Neye sahip? Uzun kahverengi saça sahip. Ben bunu soru cümlesi yapmak istersem she olduğu için öznem does'la yaparım. Does she have, yardımcı fiilim does olduğu için buradaki S takısını attım. Does she have long brown hair? O uzun kahverengi saça sahip mi? Cevap: Yes, she has long brown hair. Ya da no, she doesn't have long brown hair. Olumsuzda doesn't olduğu için yine has yerine have'i kullanıyorum. Peki bu altı çizili olan kısmı soru yapmak istiyorum ben. Bunu sormak istiyorum. What'la soracağım. What does she have? O neye sahip? What does she have? Bakın sorumda yine does olduğu için has yerine have'i kullandım. O neye sahip? Cevap? Long brown hair. Uzun kahverengi saça sahip. Bir sonraki cümlem we have the same problem. Biz sahibiz. Biz neye sahibiz? The same problem. Same aynı demek. Biz aynı probleme sahibiz. Soru yapacağım bunu. Do we have the same problem? Biz aynı probleme sahip miyiz? Cevap: Yes, we have the same problem. Olumsuz cevap: No, we don't have the same problem. Peki bu altı çizili olan kısmı sormak istiyorum. What do we have? Biz neye sahibiz? What do we have? Cevap: The same problem. Aynı probleme sahibiz. Ekranımı temizliyorum ve farklı örnekler yazacağım. They have the solution. Onlar sahip. Onlar neye sahip? The solution. Çözüme sahipler. Solution çözüm demek. Onlar çözüme sahip mi diye soracağım. Do they have the solution?
Cevap: Yes, they have the solution. Ya da no, they don't have the solution. Peki bu altı çizili kısmı sormak istiyorum. What'la soracağım, onlar neye sahip diye soracağım. What do they have? Onlar neye sahip? The solution, çözüme. Bir sonraki cümlem it has a short tail. O kısa bir kuyruğa sahip. Short tail. Neye sahip? Kısa bir kuyruğa. O kısa bir kuyruğa sahip mi? He, she ve it'te S takısı kullandığım için bunu da does'la yapıyorum. Does it have a short tail? O kısa bir kuyruğa sahip mi? Cevap yes, it has a short tail. Evet, o kısa bir kuyruğa sahip. Ya da no, it doesn't have a short tail. Peki bu kısmı sormak istiyorum. O neye sahip diye soracağım. Neye sahip diye sorduğum için what'la yapıyorum. What does it have? O neye sahip? Cevap a short tail. Kısa bir kuyruğa. Ekranımı siliyorum. İngilizce'de hastalıklarımızı ifade ederken de sahip olmak fiilini kullanırız. Have a toothache, diş ağrısı olmak. Have a headache, baş ağrısı olmak. Have a backache, bel ağrısı olmak. Have a sore throat, boğaz ağrısı olmak. Have a stomachache, karın ağrısı olmak. Have a fever, ateşi olmak. Have a cold, soğuk algınlığı olmak. Have a flu, grip olmak. I have a toothache, dişim ağrıyor, diş ağrım var. I have a headache, başım ağrıyor, baş ağrım var. He has a backache, onun bel ağrısı var. Bakın he öznesinde have yerine has'i kullanıyorum. She'de de aynı şekilde she has a backache diyeceğim. Çünkü he, she öznelerinde have yerine has'i kullanıyordum hatırlarsanız. They have a sore throat. Onların boğazı ağrıyor. Onların boğaz ağrısı var. We have a stomachache. Bizim karnımız ağrıyor. I have a fever. Ateşim var. She has a cold. O üşüttü. O soğuk algınlığına sahip. He has a flu. O grip, o grip oldu. Evet, gördüğünüz üzere hastalıkları sahip olmak fiiliyle ifade ediyorum. He, she, it öznelerinde have yerine has'i kullanıyorum. Diğer öznelerde have'i kullanıyorum. Peki bunu soru olarak sorarsam nasıl soracağım? Yine öznesine göre yardımcı fiille başlayarak soracağım. Do you have a headache? Başın ağrıyor mu? Do they have a stomachache? Onların karnı ağrıyor mu? Do you have a fever? Ateşin var mı? Do you have a fever? Do you have a cold? Üşüttün mü?
Peki neyin var diye sorarsam nasıl soracağım? What's the matter diye soracağım. What's the matter? Neyin var? Ya da what's the matter with you diye de sorabilirim. Aynı şey ikisi de. What's the matter or what's the matter with you? Neyin var? Eğer karşımızdaki kişinin hasta olduğunu, bir rahatsızlığı olduğunu düşünüyorsak ona neyin var anlamında bu soruyu soracağız. What's the matter? What's the matter with you? Karşıdaki kişi de rahatsızlığını bize nasıl söyleyecek? I have a toothache. Dişim ağrıyor. I have a headache. Başım ağrıyor. I have a backache. Belim ağrıyor. I have a sore throat. Boğazım ağrıyor. I have a stomachache. Karnım ağrıyor. I have a fever. Ateşim var. I have a cold. Üşüttüm. I have a flu. Grip oldum. Peki bir tane daha vardı, onu yazmayı unuttum. Eğer öksürüğü varsa I have a cough. Cough öksürük demek. I have a cough. Öksürüyorum, öksürüğüm var. Evet, have'i, has'i hastalıklarla bu şekilde kullanıyoruz. Bunların dışında have'i farklı bir anlamda da kullanabiliyoruz. Bunlar neler? Have breakfast, have lunch, have dinner, have a shower. Burada have sahip olma anlamını içermiyor. Have breakfast demek kahvaltı yapmak demek. Kahvaltıya sahip olmak demek değil. Have lunch öğle yemeği yemek demek. Öğle yemeğine sahip olmak değil. Kesinlikle bu şekilde düşünmeyin. Buradaki have'in anlamı sahibiyet belirtmiyor. Have dinner akşam yemeği yemek. Have a shower duş almak. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi geldik have got ve has got'a. Have, has sahip olmak anlamına geliyordu. Have got ve has got da sahip olmak anlamına geliyor. Sadece bir fark var. Have got ve has got'ta yardımcı fiil olarak do ve does'ı kullanmayacağız. Have got ve has got'ta yardımcı fiil olarak do ve does'ı kullanmayacağız. Neyi kullanacağız? Yine have ve has'i kullanacağız yardımcı fiil olarak. O zaman ne yapacağım? Soru yaparken have ve has'i başa alacağım. Değil mi? Olumsuz yaparken de bunlara not eki getireceğim. Haven't, hasn't yapacağım. Örnek cümlelerimiz üzerinden şimdi size anlatayım konuyu. I have got a lot of homework. Ben çok fazla ödeve sahibim. A lot of homework, çok fazla ödev. Çok fazla ödeve sahip misin diye sorarsam ne yapacağım? Have'i cümlenin başına getireceğim. Have you got a lot of homework? Have you got a lot of homework? Sen çok fazla ödeve sahip misin? Ne yaptım bakın, yardımcı fiil olarak have'i kullandım ve başa aldım. Peki olumsuz cevap verirsem buna no, I haven't got a lot of homework diyeceğim. Yine yardımcı fiilim olan have'e not ekini getireceğim.
Bir sonraki cümlem he has got beard and mustache. O sakal ve bıyığa sahip. Has he got beard and mustache? O sakal ve bıyığa sahip mi? Ne yaptım? Has'i cümlenin başına getirdim. Çünkü buradaki yardımcı fiilim has. Cevap verelim soruya. O sakal ve bıyığa sahip mi? Has he got beard and mustache? Yes, he has got beard and mustache. Ya da no, he hasn't got beard and mustache. Bir sonraki cümlem she has got red earrings. Earrings küpe demek. Red earrings kırmızı küpeler. O kırmızı küpelere sahip. Soru yapacağım bunu. Yardımcı fiili başa alıyorum. Has she got? O sahip mi? Red earrings, kırmızı küpelere. Cevap yes, she has got red earrings. Ya da no, she hasn't got red earrings. Olumsuzda yardımcı fiilime not eki getiriyorum yine. The police have got evidence. Evidence kanıt demek. Polis kanıta, delile sahip. Kanıt ya da delil. Soru yapmak istersem have the police got evidence? Polis delile sahip mi? Have the police got evidence? Yes, the police have got evidence. Or no, the police haven't got evidence. Evet, bakın have, has ve have got, has got arasındaki farkı umarım anlamışsınızdır. Ne yaptık bakın, have got ve has got'ta yardımcı fiil olarak do ve does'ı kullanmadım. Neyi kullandım? Have ve has'i yardımcı fiil olarak kullandım. Sorularda yardımcı fiil başa geleceği için de have got ve has got'lı cümlelerimde have ve has'i cümlenin başına aldım soru yaparken. Olumsuz yaparken de yardımcı fiilim not eki alıyordu. O yüzden de have ve has'e not eki getirdim. Evet, ikisinin de anlamı aynı. Have, has de sahip olmak demek. Have got, has got da sahip olmak demek. Tek fark ne? Yardımcı fiilleri farklı. Evet çocuklar, bugün sizlerle dersimizde have, has'i, have got, has got'ı gördük. Aynı zamanda have'in sahip olma anlamı dışında kullanıldığı yerleri gördük ve hastalıklarla birlikte have ve has fiilimizi kullandığımızı gördük. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. See you next lesson. Take care. Bye.